Evet diyelim. Ee, şimdi öğlen yemeğimiz geldi Almanya hastanesinde. Alman kültürüne göre aslında hastanede öğlen sıcak yemek veriyorlar. Sabah kahvaltılık, akşam da işte böyle peynir gibi. Akşam yemeğini çektik. Şimdi öğlen yemeğini çekeceğim. Burada kağıtta da ismimiz yazıyor. Burada bir tane şey verdiler böyle çikolata gibi. Şoko müsli. Belki tanıyorsunuzdur. Burada da yemekte bakalım ne var. Oh. Brokoli. Hiç sevmem. Hiç sevmem. Ben menümü tabii vegetarisch seçtiğim için bana bunu geliyor. Tabii ki et met de var ama ben istemediğim için. Bu da herhalde biraz şey usulü. Bir bakalım neymiş. Brokoli var. Brokoli yemem de havucu bir denerim. Brokoliyi nedense sevmiyorum hiç ya. Çok vitamin olan şeyleri sevmiyorum nedense. Bir bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yani aç olunca yenir. İçinde ne var bilmiyorum. Sanki havuç ezmesi mi ne bu?